Herkese merhabalar. Bugün çok ilginç bir içerikle karşınızdayız. Komik kadınları inceleyeceğiz. Ben şimdi YouTube'a komik kadınlar yazdım. Çok yani kimse çıkmadı. Sonra aşağılara indim. Seda Yüz çıktı. Bir iki kere Instagram'da görmüştüm ama gerçekten hiç takip etmiyorum. <laughs> Yani takip etsem bile kendime yazık. Yani şu an tamamen ön yargıları kırarak videoya başlıyoruz. Tamam mı? Komik kadın var mıdır? Bunun cevabını bu videodan sonra öğreneceğiz. Sorumuz bu. Komik kadın var mıdır? Bu arada arkadaşlar Enes Batur'la şarkı yazdık. Şarkımızı dinlemek isteyenler hemen şu kısımdan sağ üstten, yani sizde nereye denk geliyor ya da sol filandır bilmiyorum işte. Tam parmağımın olduğu yere koyacağım. Oradan Enes Batur'la çıkarttığımız şarkıyı dinleyebilirsiniz. Çok eğlenceli bir şarkı oldu. Enes Batur'a da çok teşekkür ediyorum. <laughs> Buradan devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi videomuzun konseptine geçiyoruz. Evet. Yazdım Seda Yüz en komik anlar diye. Komik yazmışım işte. Neyse, boş ver orayı. Şu var bir tek komik anlar olarak. Onu açacağım şimdi. Ne kadar sinir bozucu bir müzik ya. Bunlara falan gülen var mı? Yani arkadaki müzikten bahsediyorum. Şu an. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amını yalayım, amını yalayım, amını yalayım, amını yalayım, amını yalayım,
Ne oluyor lan? Seda 120 dakika amını yalayayım diyor.
amını yalayım.
Tam arkadaşlar teknik bir hata oluştu. <laughs> O zaman şeylerden gideceğiz. Şimdi tamamen önyargısız bir şekilde videoya başlıyoruz.
Tam bir gün böyle ekmek almaya gidiyorsun, yolda yürüyorsun, işte bir şeyler düşünüyorsun falan. Herifin teki yanından geçiyor ve şey diyor böyle. Amını yalayım.
Arkadaşlar yoldan geçerken bir bayana amını yalayayım diyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben bir erkek cinsi olarak bir kadına yoldan geçerken amını yalayayım demedim hiç. Ama diyenler varsa çok merak ediyorum. Aşağıda yorumlarda belirtebilir. <laughs> Allah çarpsın aklıma başka bir şey geldi. Güldüm amına koyayım ya. Ciddiyetimizi koruyalım arkadaşlar. Bu ne ama?
Ya kesinlikle normal gelmesi gereken bir şey, anladın mı?
Devam.
Hani şöyleyiz yani, amını yalayım size de iyi günler falan. Hani bu. Çünkü ne diyebilirsin ki yani, amını yalayım, aptal gerizekalı salak püh falan.
Aa, aklıma başka bir şey geldi. Şaka gibi.
Ya da amını ya ben de seninkini ağzıma alayım falan.
Gülmemem gerekiyor.
Olmuyor yani hiçbir şekilde. Hiç cevap verebileceğin hiçbir şey yok. Ve eşine sevgini anlatabileceğin bir şey değil yani, eve gidip şöyle
Arkada gülen abla yani şimdi komik komik bulabilirsin de yani.
Seda şimdi erkeklik gururu gereği.
Yani o kadar da gülmem ben şimdi.
Hani ben böyle bir şey senin bana bunu bu şekilde anlatman yani erkeklik gururu gereği ben böyle bir şey duyamam.
Komik bulduğum bir şeye de gülmem o kadar.
Tamam ben duyarım, sakin ol, sinirlenme. Am çok ilgi çeken bir konu.
Ama burası doğru.
Mesela amına koyayım.
Burası doğru.
Yani amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Arkadaşlar bu am kimin amı? Ya gerçekten bu am kimin amı ya? Ben şöyle bir şey diyorum. Tam bir am heykeli olsun. Bir am anıtı, anonim bir am olsun orada.
Ablacığım ben niye anıtın amına koyayım? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu küfür karşıdaki kişiye söylenmek için yapılmış bir şey. Bilmiyorum ya.
Ve her amına
Skecimize geçtik. Stand-up gösterimize geçtik. Bakalım belki burada bizi tavlamayı başarabilir. Seda Yüz, hala kendisine güveniyorum. Hala kendisine güvenim tam. Devam.
Çünkü kadınlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlanır.
Bu arada bu ablamızın günlük hayatta, normal bir hayatta ortamda insanları güldürebilme kapasitesi olabileceğini düşünüyorum. Ya çünkü bu kadın sürekli stand-up'a çıkmıyor. Yani komik esprileri olabilir gün içerisinde ama tamam.
Oluyor. Seni veren Allah'a şükürler oluyor. Yaradan seni bana bahşediyor. Allah başımızdan eksik
Allah esprisi mi geldi orada? Ben mi kaçırdım?
etmiyor falan. Hani çocuğu oluyor, o çok iyi bir abi oluyor. Tekrar çocuğuna aşık oluyor. Çocuğu kardeşe aşık oluyor. Böyle bir şey gerçekten var mı? Yani evli.
Ya what the fuck are you saying bro?
Altına ne yazardı diye. Seni doğuracağıma
Komik bulanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. <laughs> Yorum kasalım birazcık. Abi şimdi bir de gerçekten hani gerçekten önyargıyla yaklaştım mı diye düşünmek adına bir de Cem Yılmaz'a bakmak istiyorum. Ama gerçekten tamamen içimden geldiği bir şekilde gülüp gülmeyeceğime. Çünkü bak 8 sene önce olmuş bir videoyla şimdi hani bilmiyorum ama bir deneyeceğiz.
Biraz içeri. Bu grup biraz içeri. Nasılsınız dostlar? Sevgili izleyenler. Açılışta birazcık onlara yüz verdim. Şimdi buradayız. Nasıl? Çok güzel.
Girişte bu durumu size açıklamış ve dekoderlerinizi dağıtmış olmaları lazım. Yani arkadan gördüğünüz halde önmüş gibi şey yapan gözlükler olması lazım. Nerede o? Vermediler mi öyle bir şey? Öyle bir şey yoktu onda. Şimdi birazdan başlayacağız sevgili izleyenler.
Bak. Abi Cem Yılmaz espri yapıyor ve ortamdaki kimse gülmeyebiliyor. Cem Yılmaz da gülmüyor mesela. Yani böyle şeyler olabiliyor. Bakalım ama yani az önceki videoda olsa kahkaha atılırdı buna diye tahmin ediyorum.
Konumuz dediğim gibi ben komikleri anlatacağım. Ellerinize dağılacak üzerinedir.
Sadece tahmin. Arkadaşlar fikrinizi belirtmeyi unutmayın.
Zaten hani duyurulan da budur. Bazen böyle hani ne, düğünlerde mi oluyordu? Para. Bir de fakir düğünü var bak. Tek bitti bu kadar.
Gülemiyorum ya. Az önceki videodan sonra gülemiyorum. Cem Yılmaz'dan çok özür dilerim.
Şimdi seyircinin duyguları çok önemli.
Normalde çok gülerdim.
Ben ilk başladığım zaman benim yani hikayem şu.
Gülemiyorum.
Gösterinin o bölümünü.
Aa bitti. Abi Cem Yılmaz'dan komik bir şey. Yapmayın be. Komikti normal. <laughs> Normalde komikti abi. Vallahi komikti ya, yemin ederim.
Ben. La git amına git. Hadi Allah aşkına git.
Abi tavırları çok komik. Hiç önyargısız bir video olmuyor. Komik kadınlardan devam ediyoruz. Komik kadınlardan devam ediyoruz. Komik kadınlar. Komik kadınlar. Bir dahakine gerçekten komik bir şeyler izleyelim. Content eğlenceli olsun amına koyayım.
E nerede çocukların?
Bana benziyorlar çocuk.
Neredeler?
Biri öldü.
Ama sen de güzelmişsin ha.
Bak komik kadın yazıyorum çıkmıyor ya. İşte komik kadın. <laughs> Haberlere vermiş ama. Komik kadın. Bak işte komik kadın. Komik kadın yok abi. Evet arkadaşlar. Bugün komik kadınları izlemeye çalıştık. Çok komik. Çok komik kadınlar da vardı. Çok komik kadınlar da vardı. Bazıları çok komik değildi. Videodan çıkarımımız kadınları komik olamayacağı. Yani çok özür diliyorum böyle yorum yaptığım için ama kadınların komik olabileceğini düşünmüyorum şahsen. Yani o kadar şey izledik. O kadar şey izledik. Komik kadın yoktur arkadaşlar.